Mazot işini bize bırak diyeceğim.
Zengin oluruz.
Ola Gökhan'ın paraya ihtiyacı mı var? Biraz daha biz yiyek. Hakkımız.
Aynen öyle baba.
He.
Bizi şansa bırakmayacak. Hepsinin öldüğünü görmeden çıkmak yok.
Namın namında
Bugün ya can verecek ya can alacak. Ben yarrağımız olarak son mermime kadar çatışacağım. Cesaret edemeyen, yüreğe yetmeyen varsa şimdi siktir olsun ki bugün herkes bundan sorumlu.
Anamın amın
Ya öldürecek, 50 sene bu memlekette hüküm sürecek ya da çekip gidecek, avratlarımızın dizinin dibinde oturacak. İzleyin abinizi. Ne canlar yakacağım.
Lan doğru konuş piç. Lan doğru konuş piç. Şunu lan doğru konuş. Şunu piç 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 piç.
ANLIYACAKLAR İRFOM, anlayacaklar.
Lan İrfo. Ölmeyek lan.
Lan doğru konuş piç.
Nasıl yedim oğlum? Çok pis gaza geldim lan.
Lan doğru konuş piç.
Vallahi savaşta cihatı biliyorsun. Adamlar Ezrail gibi.
Lan doğru konuş piç.
Ne konuşuyorsunuz lan? Yarrağımın kafası. Da.
Lan doğru konuş piç.
Beni bırakacak kendiniz mi gideceksiniz? Korkmayın lan. Abiniz eşeğini sağlam kazığa bağlamadan hareket eder mi? Savaşların adresini verdim polise.
Abi namusuma şeytandan 3 gün önce doğmuş.
Lan doğru konuş piç.